Herkese selam kraliçelerim. Bugün sizlerle birlikte çok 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 uzun zamandır çekmediğim bir diziyle karşınızdayım. Bu diziyi hepiniz çok seviyordunuz e, kraliçelerim. Ben de o yüzden bu serinin devamını getirdim. Söylüyorum, hazır mısınız? Sevilmeyen Kızın artık yeni sezonlarıyla karşınızdayız. Bu arada e, şimdi size karakterleri anlatacağım kim olduğunu. Çünkü e, yani tanımazsınız, bilmiyorsunuzdur. Ve beni önceden takip edenler bu filmi biliyorlardı, yani diziyi biliyorlardır. Neyse tanıtayım. E, bu kız şu kızlarla birlikte zaten e, iyi kızlar biliyorsunuz, iyi olanlar. Bu kötü kız annesi, yani bunların ikisinin annesi. Ama bu üvey, üvey kardeş, yani bu e, yetim işte yani. Bunu yetimhaneden almışlar, öyle düşünün. Bu da bu kötü kızın annesi. Bunlar bu bunun çocukları. Bu yetim yani, bu başka bir çocuk annesi bunun işte arkadaşlar, ay kraliçelerim. O zaman artık dizimize geçebiliriz. Ah e, kardeşim iyi ki de bu evi almışız değil mi? Çok güzel. Evet ya, iyi ki bu evi almışız ya. Aynen, çok tatlı şu koltuklara bak. Aynen, çok tatlı renkleri de. Evet. Ay yeter artık ya. Artık bu evin kirasını versinler ya. Kirayı vermiyorlar. Bir senedir bunları bekliyorum ya. Allah Allah, kapıyı da çalıyor ya, bir an önce açsınlar şu kirayı, kirayı versinler artık ya. Bir şey mi oldu? Bilmiyorum ki, gel bakalım. Ee, buyurun. Artık evin kirasını verin. Ee, anlamadım. He, anlamamış gibi yapma. Evin kirasını verin artık dedim. Kardeşimiz vermemiş miydik? Ee, ver, verdik mi? Bilmiyorum. Şey biz ama ver, vermiştik. Ya anlatmayın, vermiş falan değilsiniz. Verdi vermediniz. Çabuk verin ya da çıkın evden. Ama biz size verdik dedik hanımefendi. Lütfen e, çıkar mısınız evimizden? Çıkmıyorum, burası benim evim. Asıl siz çıkıyorsunuz. Çabuk dedim. Çıkın evimden. Çabuk çıkın. Ama ha, hanımefendi nasıl çıkalım? Çıkın dedim işte. Kardeşim ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum. Çıkın evimden. Lütfen bizi evden çıkarmayın. Söz vereceğiz. Evet lütfen. Hayır, söz falan vermeyin bana. Allah Allah. Ah, sonunda bu ev artık benim yine. Kardeşim ne yapacağız şimdi biz? Bilmiyorum ne yapacağız. Benim bir fikrim var ama. Ne? Annemlerin evine gitmek. Aha, asla olmaz. Asla olmaz. Zaten onlar buraya geldik. Ne yapacağız kardeşim? Asla gidemeyiz onların evine, sakın. Lütfen onlara gitmeyelim ne olur. Bu evin bizim ama. Baba babamdan miras kalmıştı bize. Kardeşim yapacak bir şeyimiz yok. Hadi gidelim. Of peki tamam. Geldik. Evet geldik. Of hadi kapıyı çalalım. Tamam.
Ay of, kim geldi yine ya? Bilmiyorum anne, hadi şu kapıyı açalım. Tamam gel açalım. Çıkırt. Ay sizin ne işiniz var burada ya? Ezikler, gitsenize buradan. Anne. Ne annesi ya, ne annesi? Ben sizin anneniz miyim? Ay fakirler gelmiş anne evimize, baksana. <laughs> Evet kızım. Ama bize eve alın lütfen. Bizim başka gidecek hiçbir yerimiz yok. Size iki katlı ev miras kalmamış mıydı? Neden geldiniz şimdi bizim evimize? Hayır, bizi evden attılar. Ne? Evden atmışlar anne, duydun mu? Evet evet duydum. Kızım sizi nasıl evden atabilirler? Atamazlar ki. Evet atamazlar. Attılar işte, anladın mı? Attılar. Bize verebileceğiniz bir oda var mı? Herhangi bir oda istiyoruz sadece. Evet. Ee, sanırım var. Kızım benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Evet anne, o kötü odayı onlara verelim, tamam. Ee, kötü mü? Evet kötü. Ne iyi oda mı vereceğimizi mi düşünüyordunuz? Aynen ya, çok beklersiniz iyi odayı. Hadi geçin şu hemen ileride. Hadi. Peki tamam. Of. Neyse kızım, odayı sen gösterirsin, ben içeri gidiyorum. Tamam anneciğim. Odamız burası mı? Yo burası değil, burası benim odam. Aa, çok güzel odam varmış. Sana ne be ezik, çık oradan. Allah Allah. Ne? Burası bizim odamız mı olacak? Evet, ne bekliyordun canım? Olamaz, hayır ya, bu iğrenç. En azından kıyafetleriniz var, ben gidiyorum. Allah Allah, çok bekliyorlar ya. Kardeşim ne yapacağız biz bilmiyorum. Of ya. Sanırım burada kalmak zorundayız. Evet. Of hadi üstümüzü değiştirip bir an önce uyuyalım. Bir sabah olsun. Tamam. Artık sevgilimi arayabilirim. Herkes uyuduğuna göre gidip bir bakayım. Tamam kızım uyumuş. Ay şu ezikler de uyumuş. Tamam. O zaman artık hemen arayayım da gelsin bir an önce. Ay geldi sanırım. Çıkırt gel. Ee, merhaba. Merhaba, hoş geldin. Hoş bulduk. Gel otur şöyle. Şey, e, e, kahve falan içer misin? Ne içersin? Ne istersin? E, şey yok, ben bir günlük kalmaya gelmiştim ya. Ha, ha, t- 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 tamam, ben yemek hazırlayayım, hemen bir şeyler yapalım. Tamam tamam, sen yemek hazırla. Ay, t- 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 tamam tamam. Ay ne kadar yakışıklı. Evet, tahminime göre bu evdeler çocuklar. Hemen gidip onları bulmam gerek. Ay bu kötü kız değil mi? Evet. <gasps> İşte buldum onları. Ay sonunda buldum. Şş, kalkın çabuk. Çabuk kalk. Bir şey mi oldu? Siz kimsiniz ya? Evet siz kimsiniz? Niye geldiniz odamıza? Şey e, ben e, ben Lütfen söyler misiniz kim olduğunuzu artık? Ben babanızın korumasıyım. Ne? Babamızın koruması mısın? Evet, babanız sizi bulmam için beni göndermişti ölmeden önce. Babamız hala...
Evet. Evet kraliçelerim, e, dizimizin sonuna geldik. Umarım yeni bölümümü sevmişsinizdir. Evet, umarım sevmişsinizdir. Filmimizi izlediğiniz, dizimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz kraliçelerim. Evet, o zaman artık görüşürüz.